İki gözüm, güneşim ol, ayım, yıldızım. Karanlıkta ışığım ol iki gözüm. Dağımda karım ol, yolda yoldaşım. Bedenimde canım ol, iki gözüm. Kaderim ol, yazgım ol. Alnımdaki çizgim ol, iki gözüm. Sakın ha, seni benden mahrum bırakma. Ruh ikizim ol, iki gözüm. Baharım ol, yazım ol. İstersem çat ayazım ol. Sol yanımda sızım ol. Kutsalım sen, mabedim sen ol. Bu can yoluna feda. Yeter ki benim ol iki gözüm. Elim kolum dalım ol. Mor sümbüllü bağım ol. Yüreğin yüreğime değsin. Bedenimde canım ol iki gözüm. Kısrağım, arım silahım. Damarımda kanım ol. Çiçeğimde balım ol. İstersen ecelim ol. Yeter ki benim ol iki gözüm. Çiçeğimde balım ol. İstersen ecelim ol. Yeter ki benim ol iki gözüm. İki gözüm.